Birçok diş fırçalama yöntemi var fakat en etkili olanı, en çok kullanılanı söyleyeceğim. Ağız hafif açılır. Diş şey, e, ağız dört kadrana ayrılır. İşte her kişi e, kendisi için belirleyecektir bu kadranı ama bütün kadranları yapmak şartıyla. Diş fırçası işte kırk beş derecelik açıyla diş etinden dişe doğru süpürme hareketi şeklinde bütün kadranlar boyunca dişin hem arkası hem önü bütün tarafları fırçalanacak şekilde bütün ağız tamamlanır bu şekilde iki dakika boyunca. Şöyle ki diş fırçalama ile beraber ağız içindeki plak birikimini önlediğimiz için çürük oluşumunu da önlüyoruz. Çürük oluşumuyla beraber hasta çok daha kaliteli bir hayata sahip oluyor. Şöyle ki e, diş çürüğüyle beraber çürük ilerlediğinde ağrı oluşur. Ağrı ile beraber hasta bize genelde şikayete geliyor. Kanal tedavisi deniyoruz. Kanal tedavisi olmadan diş çekime gidiyor. Diş çekime gittiğinde bu sefer çiğneme fonksiyonunu kaybediyor hasta. Daha doğrusu çiğneme fonksiyonundaki kalitesini kaybediyor. Onunla beraber e, biz bundan dolayı hastalara ağız fırçalamasını, ağız oral hijyen eğitimini vermeye çalışıyoruz. Onun önemini anlatmaya çalışıyoruz. Yemek yedikçe orada gıda artıkları birikiyor. Gıda artıkları biriktikçe ve kaldıkça orada plak birikimi, plak birikimiyle beraber zamanla orada mine dokusu çözülmeye başlıyor, çürük oluşmaya başlıyor. Bunu önleyebilmek açısından yemek yedikten sonra dişlerimizi fırçalarsak çürük oluşumunu önler, e, bu şekilde devam ederiz. Günde en az iki sefer sabah ve akşam olmak üzere ve iki dakika olacak şekilde Öneriyoruz hastalara. iki dakikadan az olan e, fırçalamalarda etkili fırçalama, etkili bir temizlik olmadığından dolayı çürük oluşumunu engelleyemiyor hasta. Çoğu hastamız şu şekilde geliyor. Hani evet dişlerimi fırçalıyorum geliyorlar ama kesinlikle etkin bir fırçalama değil. iki dakika boyunca ağzın dört kadranını da fırçalayacak şekilde olması gerekiyor fırçalama işleminin. Hastalar sadece ön bölgeye mesela odaklandığı için ön tarafı fırçalıyor, arka taraflar o şekilde kalıyor. Gıda birikimi oluyor arka tarafta. Ondan dolayı çürük oluşumu devam ediyor. Hasta fırçaladığını iddia etmesine rağmen. Etkili bir fırçalama gerekiyor. Arayüz temizliği gerekiyor. Arayüz temizliği de fırça, sadece diş fırçalaması da yetmiyor. Arayüz fırçalamasıyla beraber arayüzde kullanılan bazı materyaller var. Diş ipi olsun, arayüz fırçaları olsun. Bunlarla beraber arayüz de temizlenecek. Bu şekilde etkin bir fırçalama oluşacak. Süt dişi çürüse de sıkıntı değil. Ne de olsa arkasından daimi dişi gelecek diye bir algı var halkımızda. Ama şunu bilmiyorlar. Süt dişi çürük olan bir bireyin ileride daimi dişlerinde de çürük indikansı, çürük oluşturma e, olasılığı çok daha fazla. Ondan dolayı süt dişlerinde biz bu alışkanlığı elde edersek, süt dişlerini sağlıklı bir şekilde idame ettirirsek, yetişkin olduğunda da daimi dişleri de aynı şekilde devam edecektir hastalığı. altı aylıkken dişler sürmeye başlıyor. Diş temizliği o dişler sürdüğü andan itibaren başlaması lazım. Ebeveyn de oturacak her akşam yatmadan önce alacak çocuğunu kucağına. E, ağzına uygun, yaşına uygun bir fırçayla, fırçalar da değişiyor tabii yaştan ve aya göre değişiyor fırçalar. Ona uygun bir fırçayla çocuğun dişini fırçalayacak, temizliği idame ettirecek. Kesinlikle halkımızın e, ağrı olmadan bile, çünkü ağrı olduğunda sadece geliyor hastaneye hastalarımız. Ağrı olmadan bile altı ayda bir bir diş hekimi muayenesini kesinlikle yapmaları gerektiği. Diş fırçalamada bir sıkıntıları, bir eksikleri varsa hekimler o sırada fark eder. Kendilerine bilgilendirir bu konuda. Bu sefer çürük oluşumunun önüne geçeriz. Daha iyi olur hasta için.